Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Redbal 4 oynayacağız. Şimdi hikayesini gösteriyor bize. Bu ne olmuş ya? Kötü kalemi. Yuvarlak Red Bull'ları yok ediyorlar arkadaşlar. Dünyayı kareye çevirdiler. Redbal 4 çok hızlı. Kırmızı Red Bull'umuza arkadaşlar. Bir canım var. Oynamaya çalıştım biraz. Daha ilerledim de bölümlerde. Arkadaşlar sınırsız can yapamadım ama bütün bölümleri açma şeyini yaptım. Şimdi buraya geçiyoruz. Aa, bu ne? Ay! Canım götürdü. Bunun üstüne atlayacağım. Gel lan buraya, sıçramayacağım. Ay. Tamam, öldürdüm. Sen şuradan gidelim hemen. Uy, çok hoş. Aa, arkadaşlar kaldım burada. Ne oldu burada? Ve sökmem mi lazım? Tornavidam da yok. Ya oradan mı geçecektik? Tornavidam olsa. Ay arkadaşlar şuradan basın canım yerler. Bu hile aramızda kalsın. Bir canınız kaldıysa hemen şöyle ve en baştaysanız öyle yapabilirsiniz. Çok işe yarıyor. Ay ne oluyor ya, ben bunu niye kıramıyorum? Evet, yapamam. Görelim. Götürüyorum. Allah gel. Çıkarıp o tepeyi. Uy. Melek olmayalım hemen. Melek olmadan. Oyo. Uçacaksın. Uçacaksın. Redbal 4 uçacaksın. Uçmaya çalışıyor arkadaşlar. Bir daha uçmaya çalışıyorum arkadaşlar. Top olduğumuz için her yerden uçabiliriz. Uhu, uçuyorum. Uçamadım. Abone olmadığınız uçamaz. Uçamadım. Abone olsaydınız uçardım. Şimdi uçtum abone olduğunuz için. Bu ne ne? Ay şekli arkadaşlar. Gece mi? Gece mi yüklemişler bu modu? Allah. Şarjım kaç bakayım? 60.
Ay ne yaptım ben ya? Şuradan atlayacakmışım. Bunu atlamam ben. Ay nasıl? Arkadaşlar nasıl yaptım bunu? Vallahi ben değilim bu. Kahraman Ayaz. Bayılıyorum onlara. Ve arkadaşlarımı kurtaracağım. Ay. Red Bull saçmaladı ya. Bu ne yani? İnsanları öldürüyor. O da sıkıştırıp öldüreceğim seni. İnşallah yapabilirim. Hadi yapacağım. Düş oraya. Ne düşmemiş. O nasıl duruyor orada? Allah duramaz. Artık öyle birisi yok. Ezildi. O da artık bir resim. Kağıt yani artık. Ne yaptım ben? Kağıt değil mi? Arkadaşlar video 3 dakika olmuş ama çok az oynadık. Hemen şöyle hoppa. Arkadaşlar bir de tansiyon. Ayaz Erdoğan 1614'e de abone olmalısınız. Çünkü o daha iyi bir kanalım. Bir de Tansu Erdoğan'a abone olun. O da orada da ben varım. Bir de Zeynep var bir tane videomda. Bu da iki tane miydi? İkiydi. Bu kim arkadaşlar ya? Oh! Kalkanını kırdım. Nasıl? Kalkanlıydı o. Arkadaşlar kalkanlı biriydi. Kaçıncı bölüm bu ya? Bu ne arkadaşlar, hilesini buldum onu. Ben hilesini buldum. İndirme hilesi de bu. Bu ne ya? İndirme hilesi. Oo, arkadaşlar gördünüz mü hileyi? Size taktikler veriyorum ya. Abonemiyorsunuz ama ben size taktik veriyorum. Ya bir abonem bile yok. Hayır. Ha, o kalkanlıydı arkadaşlar. Nasıl tek de öldürdü. Sıkışınca tek de ölüyormuş. Ben sıkıştırma yeri bulursam onu sıkıştıracağım. Bir de kıyafetlerini alacağım. Varsa tabii. Bilmiyorum var mı? Varsa hemen almak istiyorum. Ya. Yaptım. 7. bölümdeyiz arkadaşlar. Hoppa. Bu kızdı ya. Niye kızıyor? Babam mısın da? Sanki babamız bizi kızıyor. Dışarıda neden ben izinsiz arkadaşınla buluşmaya gidiyorsun?
Kek. Bunun ismini kek koyuyorum arkadaşlar. Çünkü çok kolay oluyor. Bundan sonra onun ismi kek. Kek. Buzlu kek. Ya da çilek kek. Neyse ne ya. Yaz geldi, karpuzlu kek. Karpuzlu kek mi varmış ya? Ben de delirdim iyice. Arkadaşlar böyle karenin üstünden yapamadıysanız alın size taktik. Ya. Abone olun. Size taktikler veriyorum. Yine bir şey geldi. Arkadaşlar sevmiyorum bu şeyleri. Hop almayın sakın. Sizi paranıza yazık olsun diye aldırmaya çalışıyorlar. 8. bölümde neden öyle yaptım ki? Şu anda 8. bölümdeyim. 8. bölüm yaptım. Oy. Hoppa. Hayır. Hayır. Arkadaşlar bir canım kaldı. Ne yapacağım? Hı? Hı? Hoppa. Arkadaşlar bayağı ilerledik. Vallahi ne oluyor ya? Hakkımız da bitmiyor. Video bu. Oğlum bir canla nerelere geliyor? Ya. Siz beni ne sandınız? Ben öyle noob değilim. Ben bu oyunun prosuyum. Prosunu ne öğreniyorsunuz? Be Pompeis. O ne be? Arkadaşlar vallahi aklıma bir şeyler geliyor ama video çekmesem mi geliyor? Abone olmayınız ya. Acaba ben de ceza olarak size video paylaşsam. Hiçbir şey olmadı. Hop. Oy pervaneyi yavaşlattım bildiğin. Ama fark ettiyseniz ilk bölümün başlarında bu pervaneyi görmüştük. Herhalde o gündeyiz. Pervanenin yapıldığı gün. Dağları aşacağız. Ben deyim lan. Ay bu ne? Ne biçim 9. bölüm bu? Arkadaşlar şimdi Pepon Pace'li alayım. O ne be? Aklıma gelip duruyor ya. Pepon Pace. Huu, Pepon Pace'li aldım. Ya havle. Arkadaşlar Pepon Pace ne ya? Deyip duruyorum, deyip duruyorum. Aa, nereye gittim ya? Şarkı çevireceğim. Buradan kesin böyledir arkadaşlar. Çekiyorum kendime doğru. Şu anda gidiyorum. Hiçbir yıldız kaçırmamalıydım. Ya neden? Bir tane kaçırsam. Kızar mısınız? Kızarsanız kaçırmayın.
Siz bana mısınız da kızacağınız? Şaka yaptım tabii ki. Ne kızması değil mi? Sizin için mi çocuk? No. Bak yıldız aldım bu sefer. Yıldız derdim yok. Yüksel. Yüksel. Arkadaşlar şu anda biz buradayız. Merkezler Laylası. Bolunun içinde bir yer. Hayır. Arkadaşlar nasıl ya? Can alacağım valla. 9. bölümde kaldık arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar her gün 2 video geliyor. Bunu da söyleyebilirim. İlk gün 2 video gelmedi ama olsun. Öldü.
Total Battle. Tarayıcınızda oynayın.
Tarayıcı neyi? Arkadaşlar 9. bölümde kaldık. Gördüğünüz gibi söylemiştim de tüm bölümlere açtım. 9. bölümdeyiz. Hatırlatma. Bu videoda burada sona eriyor. Hepinize görüşürüz. Goodbye.